Sırattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim, tut ellerimden. Niyet ak güvercin, ustat gökyüzü. Beraber uçalım, tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayasa, yele, yahşa. Giden ilkbahara, gelecek kışa, beraber göçelim, tut ellerimden. Birleşmek üzeredir, şafakla grup, korku beklenilmez kapıda durup, ister zehir olsun, isterse şurup, beraber içelim, tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini. Yakından duyarsın aşkın sesini Sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım tutellerimden Hatırla kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı altından sarı Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim tutellerimden şüphe başlangıçtır. Karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur, diyorsan şayet. Beraber kaçalım, tut ellerimde.